E, maalesef bugün e, bir e, felaket, afet yaşıyoruz. Şükür olsun ki can kaybı yok. Ama gördüğünüz gibi her tarafı su bastı. E, saatte yüz kilogram e, yağmur yağdığı için Salıpazarı'nda vadilere şu anda e, burada su pik noktasında. Gördüğünüz gibi dere, dere taştı, e, ırmak taştı. E, ama henüz e, evlere girmedi. Köylerde giren evler var, can kaybı yok. Biz sürekli takip ediyoruz. AFAD'la, e, valilikle, büyükşehirle ve aynı zamanda D S İ ile koordineli bir şekilde çalışıyoruz. Az önce e, bölge müdürü, meteoroloji bölge müdürüyle görüştük. Yağmur e, vadilerde durdu. Şu anda bir süre daha yükselip ondan sonra inşallah e, düşüşe geçecek diye bekliyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi köprüler çatladı. Bir kısmı çöktü ama henüz inşallah olmaz. Çöken, kopan bir çök, köprümüz yok.
Yani, aha kepaze ettim, böyle bir göstereyim bari. Başkanım bir beş parmağı var, böyle göstereyim. Çay mı söyleyeyim, ne öldürse belki ha bak. Mağdurum ha.
Her tarafı su bastı. Binaların altını su bastı. İş yerlerini su bastı.
Vatandaş mağdur, su yok.
Vatandaş şu anda mağdur. Burası bu yani. Şehir içindeki
Kemer su altında, sularımız kesik. Daha çok yukarı yağmur yağdığı için bizi etkiledi. Normalde ilçeye bu yağmur etkilemiyor ama ilçeye yağan yağmur daha çok yukarıda yağdığı için bunlar etkilemiş oldu.
Ya müdahale yapalım. Evet, köprünün üzerinden geçiyor su ve şey, demir raylardan yani. Yükselme de yok, düşme de yok.
Yükselme de yok. Aynı seviyede gidiyor.
İnşallah şey düşer. Biraz daha açarsa zaten şeyimiz olur.
Açıklama yapacak çok fazla bir şey yok. Zaten su e, takip altında. Hem e, Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, e, AFAD ekipleri, İlçe Belediye Başkanımız, kendi ekipleri, kaymakamımız, Emniyet Müdürlüğümüz. E, ayrıca AFAD hem buraya iki ekip gönderdi hem e, e, Asarcık ilçemize bir ekip gitti. E, bir iki mahsur kalan e, şahıslar vardı. Onlar kurtardı. Şu an bir sıkıntı gözükmüyor. Yukarıda su düştü. Tabii inşallah e, e, olağan dışı bir yağmur yağmaz. Bu su düşecek ama tedbirimizi alıyoruz. E, şu an itibariyle sıkıntı gözükmüyor. Zaten siz de takip ediyorsunuz. Su seviyesi biraz daha düşerse herhangi bir olumsuzluğa bundan sonra neden olmaz diye bekliyoruz.